Merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi çok güzel bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar güncel videosunda çok güzel bir like attığınız için teşekkürler ama dün, aman dün diyorum pardon, bu sabahki yeni skinlerin oynanış videosunda çok güzel like atmadınız ama güncel videosunda süper bir like geldi ve bugün biliyorsunuz en efsane güncellemelerden biri geldi. Yılbaşı Brawl Days güncellemesi arkadaşlar. Brawl Days, Brawl Days geldi. Efsane. Arkadaşlar ve bugün biliyorsunuz onlarla birlikte yılbaşı skinleri de geldi güncellemeyle birlikte. Ve bugün yılbaşı güncellemesini alacağım. İlk skin'i alıyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz 300 taşım var. Birkaç tane yani çoğunu alacağım. Ve ilk skinimizi alıyorum. Noel Baba Mike arkadaşlar. Satın almak için son, son şans. Mutlaka alın. Bakın mutlaka alın. Yani 30 taş çekebilecek durumu vardır çok şimdi diye düşünüyorum. Mutlaka alın arkadaşlar Noel Baba Mike'ı. İnanılmaz güzel bir kostüm. Arkasında bakın Rico'nun kafası da var. Ve bir tane ayıcık var. Nita'nın ayısı. Sonra bir tane de yıldız var. Bize hediye getirecek Noel Baba Mike. Noel Baba Mike yes be. En güzel skinlerden birini alıyorum yes be. He. Arkadaşlar Noel Baba Mike. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar 2018 yılbaşı kostüm ve arkadaşlar bu kaldırıyor, arşive kaldırılıyor bu kostüm, bu skin. Yani bence alın, mutlaka alın yani bir 30 taş çekip almak zor değil. Mutlaka alın arkadaşlar, 39 taşa düşmüşken ben tabii ki direkt alıyorum Noel Baba Mike. Çok tatlı bir skinsin. Hadi bakalım arkadaşlar Noel Baba Mike'ı 39 taş karşılığında 79'dan 39'a düşmüş. Mükemmel bir indirim ama 80 de olsa alacaktım. Zaten Noel Baba Mike efsane. Ve aldım arkadaşlar Noel Baba Mike'ı. Gelsin bakalım. Ve arkadaşlar bende Mike'ın tüm skinleri olmuş oldu. Robo Mike yok ama asla almam arkadaşlar Robo Mike'ı. Noel Baba Mike, Aşçı Mike, Bellhop Mike hepsi Robo Mike'a 1000 basar. Ve Robo Mike 300 taş bana o kadar çok saçma geliyor ki arkadaşlar. O kadar diyeyim yani. Onu almam asla 300 taşa. 30 taş olsa anca alırım yani. Bakın Aşçı Mike, Bellhop Mike, Normal Dynamike ve artık Noel Baba Mike'ımız da oluyor. Yani Santa Mike. Bence Dynamike'ın en güzel birinci skin olabilir ya da ikinci skin işte. İkinci. Arkadaşlar bence birinci Aşçı Mike, ikinci Noel Baba Mike, üçüncü Bellhop Mike, sonuncu da Robo Mike. Ben de şu an 4 tane skin'i var Dynamike'ın. Robo Mike almayacağım dedim. Bütün Dynamike skinlerine maçlar diye videoda gelir. Bakın deneyelim şimdi. Oy şeker atıyoruz, yılbaşı şekeri. Noel Baba Mike size hediye getirmeye geldi. Ho ho ho. Eyvah gittim. Arkadaşlar <laughs> Jacky ezdi orada bizi. Şeylere gireceğim ya. Hediye talına.
Arkadaşlar artık bu arada sezon, şunu göstermeyi unutmuşum. Artık sezon bakın 26 gün arkadaşlar. Yani bir ay. Bu yüzden bu sezon 20.000 kupaya büyük ihtimalle kasacağım. En proların arasındayım. Evet, hediye tanımında girdik. Jackie ve Shelly geldi. Fena değil. O Daryl'ı dondurdum orada. Eyvah, Rico aldı götürüyor. Hadi Shelly bir şeyler yap. Yok mu aksesuarın? Ya nasıl ya? Götürdüler. Abi bu kadar mı noobsunuz ya? Abi arkadaşlar uyuz oluyorum böyle olunca. Var ya adamlar o kadar noob ki yani kimse bu kadar noob takım denk gelmiyordur ya. Neden orada aksesuarını falan kullanıp şey yapmadın ki Shelly? Hop. Ha, o gitti. Ya ne yapıyorsunuz? Koşmayın bir anda uzakçıların üstüne. Bak bak, hedef tahtasını almış mal. Öbür ilk aksesuarı alsana. Hedef tahtası bir işe yaramıyor. Aha. Uuu, Daryl tam şey ultisini atacağı yere denk geldi dondurmam. Mükemmel. Lan şarjımız bitmiş. Dur bir ya. Arkadaşlar çok güzel bir skin bence. Noel Baba Mike. Yani 150 taş olsa bile alınır. Robo Mike'a 1000 basar. Ya abi yapma bunu ya. Ya ne yapıyorsun Jackie? Hediye almaya gitme. Şu an biz gerideyiz. Korumamız lazım. Öldün değil mi gidip kafasına sıçayım Jackie senin. Mal Jackie mal. Ya niye gidiyorsun Shelly? Abi tek Dynamike olarak ben nasıl savunayım burayı ya? Siz deli misiniz? Kafayı mı yediniz abi? Bir Dynamike nasıl savunur burayı? Abi ya. Uf. 37 saniye kaldı. Ben mi gideyim hediye getireyim yani? Dynamike olarak ben mi gideyim getireyim hediyeyi de? Her şeyi ben yaptım zaten. Bu adamlar şu an ne kadar kazanmadıysa benim sayemde. Ben savundum. O da gitti. O da gitti. Lan 400 can. Abi ya. Bu kadar noob takım görmedim. Tek giriyorum. Bitiyorlar. Üçlü giriyorum. Yanıma noob atıyor. Yani. Neyse arkadaşlar bir maç daha girelim sonra da bitirelim. Bölümümüzü çok daha uzun olması çünkü daha çok skin alacağım. Noel Baba Mike. Ne? Mükemmel bir skin. Yes be. Efsane.
Hadi bakalım arkadaşlar. Yine tek girdim çünkü 3'e 3 oynamayı sevmiyorum pek. En azından tek başına kendi birliğini oluşturuyorsun. Bakın double jump yapmayı deneyeceğim. Hop. Sonuçta yılbaşı gelmiş. Eğlenelim. Hop. Hadi be, yapamadım. Ortayı ben mi alacağım? Ciddi misiniz? Kimse gelmiyor mu ortaya? Oo, ortayı Dynamike olarak alan ilk kişi miyim acaba? <laughs> Arkadaşlar ortayı bana saldılar. 5 yüküm oldu. Affetmem ama Dynamike Reis'le. Hop. Double jump yapamadım bir türlü ya şu yıldız gücüyle. Aha, orada bir bo var. Bu olsa yükü almaya kesin geleceğim. Aa, donduramadım, donduramadım, donduramadım. Aksesuarım yeniden geldi, o güzel. Aha, 700 canı kalmış bu onun. Aman. Tam şuraya kurdum mayınları. Gördüm, hop. Aha, dondu. Gitti mi? Gitmedi. Benim de 800 canım kaldı. Bu olay inanılmaz bir savaş. Bir dakika, şu facecam'i şimdi şöyle almam lazım. Hı. Bo. Al artık şunu be. Ya abi. Abi o boyu ben alacağım. Kimse dokunmasın o boya. Onu ben alacağım. Nerede? Çıkmış. Ya başka biri aldı. O boğdan intikam alacaktım ya. Ne ara çıktı ki ortadan? Aksesuarım yok. Bunu da ben aldım. Hop. Hop güzel. Hop güzel. Bir saniye. Şöyle bir al. Ben buradan çıkarım ama. Ben buradan kurtulurum ama. Ben buradan kurtulurum ama. Mike Show. Noel Baba Mike arkadaşlar birinci oluyoruz. Bir tane görevimiz de olmuş oluyor. Ve büyük kutuyu açacağız. Hadi bakalım. Büyük kutu muydu? Aynen büyük kutu. Bir şey çıkmayacak kesin. Çıkmadı. Evet arkadaşlar, ben bu videonun burada sonuna geliyorum arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Süper video oldu. Cidden inanılmaz güzel video oldu. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Noel Baba Mike aldı efsane. Ekran hatası almayı unuttum. Salak aklım. Evet arkadaşlar, oyunun en güzel skinlerinden biri Noel Baba Mike'da ekran fotoğrafımızı aldık. İlk 10'a kesin girer. Noel Baba Mike efsane. Evet arkadaşlar, videom kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Takipte kalın ve bay bay. Noel Baba Mike.